Merhaba, bugün konumuz kadın girişimciliğindeki yükseliş ve iş dünyasında daha yumuşak bir şekilde ilerleme ihtiyacı. İş dünyası 20. yüzyıla kadar fazlasıyla erkekler kontrolündeydi ve erkeklerin aslında erkek yapımı, eril yapımı bir takım metotlarla ilerlendi. Bunların içerisinde işte belli hedeflerin belirlenmesi, o hedeflere ulaşmak için net sayısal hedeflerin belirlenmesi, o hedeflere ulaşmak için yine net bir şekilde stratejik eylem adımlarının oluşturulması ve manifester olan, yani yaratan değil, hedef belirleyerek aksiyonda kalarak sonuç alan ve hayatta istediği yere gelebilen erkeklerin uyguladığı ve kurguladığı bir takım metotlarla ilerledik iş dünyasında. 20. yüzyılda ise artık kadının biraz daha spiritüel yolculuğa başlamasıyla, kadınların eril yasalarıyla ilerledikleri zaman, erkek kurallarıyla ilerledikleri zaman onlara sağlık olarak, iyilik olarak, zindelik olarak, psikolojik olarak bunun kötü geldiğini ve onları çok hızlı bir şekilde yaşlandırdığını, hasta ettiğini kadınlar anladıktan sonra, yani eril metotların aslında özellikle iş dünyasındaki eril sistemlerin kadına bireysel olarak iyi gelmediğini kadınlar keşfettikten sonra, ya bir dakika belki farklı bir sistem vardır demeye başladık biz kadınlar. Ben de bir iş kadını olarak işte yıllardır özellikle iş dünyasındaki bu eril sistemi sorgulayan bir kadınım. Çünkü tamam, okey, evet erkeklerin sonuç almasını sağlıyor olabilir bütün bu sistemler, hedef belirlemek, aksiyonda kalmak, ama bir kere birincisi kadının bünyesi, fiziksel bedeni de psikolojisi de erkek kadar çalışmaya, erkek kadar aksiyonda kalmaya müsait değil. Eğer siz bir kadını erkek gibi, yarış atı gibi sürekli aksiyonda tutarsanız o kadın birkaç yıl içerisinde çöküyor, yaşlanıyor, saçları dökülüyor, psikolojisi bozuluyor, ilişkileri bozuluyor, evlilikleri bitiyor, çocuklarıyla ilişkileri bozuluyor, kilo alıyor, çirkinleşiyor, özgüveni ortadan kalkıyor ve iş dünyasında ne yazık ki özellikle eril sistemlerle ilerleyen, harfi harfine erkeklerin sonuç alırken uyguladığı metotları uygulayan kadınların iş dünyasında gerçekten bireysel olarak çöküşlerini izliyoruz yıllardır. Ben kendi bir kadın olarak özellikle işte kadın girişimcilerde veya profesyonel olarak şirketlerde çalışan kadınlarda bunu görüyorum. Ve kadınlar bununla birlikte yeni bir arayışa girdiler. Ve bu arayışın temsilcilerinden biriyim aslında. Ya bir dakika, tamam, biz yine iş dünyasında sonuç alabiliriz ama kadınlığımızı yadsımadan belki kadınlara yönelik, dişilere yönelik farklı formüller vardır diyerek işte ben de kendi ruhsal yolculuğumda çok uzun yıllardır ilerleyen bir kadın olarak, işte 25 seneyi aşkın bir süredir profesyonel olarak ustalık metotlarını uygulayan ve öğreten, 30 seneyi aşkın süredir düzenli meditasyon yapan, işte Türkiye'ye nefes koçluğu sistemini getirmiş, nefes çalışmaları yapan Aslında işte nefesin veya spiritüel yolculuğun, bir kadının içine dönüşünün, kendine buluşunun artık sembollerinden biri olmuş bir kadın olarak iş dünyasındaki kadınlara da destek olma hedefiyle birlikte yola çıktım. Bir girişimci olarak işini büyütmek, kariyerinde hayalini kurduğun başarıyı elde etmek istiyorsan işte bunu yapmak için en doğru zamandasın. Dünyada hiçbir dönem girişimciler için bu kadar fazla imkan olmamıştı. Çözülmesi gereken binlerce problem, hizmet bekleyen milyarlarca insan var. Ruhsal amacını doğru strateji ve araçlarla birleştirdiğinde en üst sonuçları alabilirsin. İş yaşamında ustalık eğitimi seni iş yaşamında ulaşmak istediğin noktaya giden adımları atman için ihtiyacın olan araçları ve yöntemleri sunmak için tasarlandı. Bu eğitimde bir yıl boyunca yaşamdaki göreviniz üzerine çalışacak, açık bir misyon oluşturacak, hedefiniz doğrultusunda değerlerinizle hizalanacak belli eylem adımları ile birlikte ilerleyeceksiniz. Biz de size düzenli olarak destek sağlayacağız. Ve birlikte çalıştığım işte hem girişimci, İngiltere'deki ve birlikte çalıştığım işte hem girişimci, İngiltere'deki yatırım şirketimizin de destek olduğu, hem girişimci, startup girişimcisi olan hem de aynı zamanda öğrencilerim içerisinde profesyonel büyük şirketlerde çalışan kadınlar var. Peki iş dünyasında kadının ihtiyacı, ama bir de sadece kadının ihtiyacı değil aslında iş dünyasında kadın enerjisinin, yani dişi enerjinin de bir ihtiyaç olduğu bir döneme girdik. Çünkü hep o eril sistemlerle yönetildiği zaman belli bir noktadan sonra bir düğme de ulaşılabiliyor. O yüzden iş dünyasında özellikle kadına, ama dişiliğinin farkında kadına, yani ne demek dişiliğinin farkında kadın? Vicdanıyla bağlantıda, insana değer veren, nasıl bir kadın erkek gibi çok kolay öldüremiyorsa, çünkü çocuk doğuruyor bir anne ve o anaçlık sebebiyle cana, canlıya zarar vermek çok kadına uygun bir şey değil. Kadın delirmediği müddetçe, çıldırmadığı müddetçe katil olamıyor mesela, ama erkek çok rahat gözünü bile kırpmadan bir başka canlıyı öldürebiliyor. Şimdi o kadının o erkekteki sertliğe de ihtiyacımız var. İş dünyasında sınırlar koymak için, sistemler oluşturmak için, hedefler belirlemek için, ilerlemek için. Ama diğer taraftan kadının vicdanına, kadının anlayışına, kadının sevgisine, kadının şefkatine ve bütün bunlarla birlikte varlığıyla bağlantılı olan kadının vizyonlarına ve rehberliğine ihtiyacımız var. Aynen eskiden kabilelerde olduğu gibi, nasıl kabilelerde kadın erkek fark etmeksizin daha yaşça ileride bilge, gününün büyük bölümünü spiritüel yolculukta geçiren, işte dualar eden, ruhsal yolculukta olan, meditasyonlar yapan, chantingler yapan kadınlara, erkekler de çocuklar da Diğer kadınlar da akıl danışıyorsa aynı şekilde bizim iş dünyasında da ruhsal yolculukta ilerleyen, ruhsal yolculukta hatta ileri seviyede olan ve geleceği görme yetisine sahip, öngörülü, geleceği görebilen, hissedebilen vizyoner kadınlara ihtiyacımız var. Çünkü o kadınlar erkeklerden çok daha iyi görüyorlar geleceği ve bir erkeğin yanında o yüzden iş dünyasında bu şirketlerin ortaklık yapısında da olabilir, bu bir eş olarak hayatınızda da olabilir. Özellikle de bilge bir kadına eğer bir şirketi büyütmek, büyük kitlelere ulaştırmak, büyük gelirler elde etmek istiyorsak ve anlamlı işler yapmak istiyorsak bir kadına ve kadının vizyonuna iş dünyasında çok ihtiyaç var ve şu anda çok sevindirici bir şekilde iş dünyasının bunu gördüğü bir döneme girdik. Yurt dışında da işte benim yaşadığım şehirde Londra'da da burada Türkiye'de de artık yavaş yavaş o kadınların bilgeliği, kadınların öngörüsü, onların gösterdiği yoldan, onların rehberliğine güven arttı. Benim eşim benden yaşça büyük ve çok önemli bir geçmişinde işte iş adamı. Şu anda çok faal bir şekilde çalışmamakla birlikte iş deneyimi dünya çapında global olarak olan bir yaşça benden de büyük, olgun ve çok zeki bir adam. Yaşamımızla ilgili biz önemli kararlar almadan mutlaka bana danışır ve işte rehberliğimi alarak ailecek ilerleriz ve son söz her zaman benimdir. Çünkü bilge bir adam ve bir kadının öngörüsünün erkekten çok daha iyi olduğunu, özellikle de spiritüel yolda ilerleyen bir kadının gelecek öngörüsünün çok fazla olduğunu bilen bir adam ve genelde de hayatımızda büyük kararlar alırken o kararları benim almamı isteyen ve bu aldığım kararlara güvenen bir eşim var. Aynı zamanda iş hayatında da mesela ortaklarım, erkek ortaklarım var ama öngörülerime güvenen, vizyonuma güvenen, sen öyle hissediyorsan öyledir diyen, sen öngörülüsün, senin vizyonlarına biz güveniyoruz diyen ortaklarım var iş hayatında da. Bence burada erkeklerin alan açmasından ziyade, çünkü hep bunu konuşuyoruz, yani erkekler kadınlara alan açsın, işte erkekler kadınların vizyoner olmasını, vizyonerliğini desteklesin, kadının öngörüsüne alan açsınlar, kadının öngörüsüne güvensinler. Evet, bunlar çok önemli ama bence bunların yanı sıra kadına da çok büyük bir görev düşüyor burada. Kadının daha büyük bir görevi var. Kendini bulmak orada kadının görevi. Yani iş hayatında ilerleyebilmek için kim olduğunu anlamak, ruhsal yolculuğa çıkmak, gerçekten bilge bir kadın olarak iş hayatında masaya oturmak da kadının görevi. Çünkü kadın o bilgeliğini ortaya koyduğunda zaten erkekler ona alan açıyor. Yani burada erkeklerin bize alan açmasını istiyorsak kadınlar olarak bence bizim de o alanın niye açıldığını anlamamız gerekiyor. Biz ruhsal yolculuğumuzda ilerlediğimiz zaman Düzenli meditasyon yaptığımız zaman, düzenli dinlendiğimiz zaman, erkek gibi koşturup durmadığımız zaman, kendi varlığımızla bağlantılı olduğumuz zaman, o Rahim ve Rahman denen Rahman'la, yaratılışla, varoluşla, hakikatle bağlantıda olan tarafımızla, hakikati bilen, an hakikatinde olacak olanı gören, olacak olanı bilen, gelecek öngörüsü olan o vizyoner tarafımızla bağlantıya geçtikçe zaten erkekler de karşısında vizyoner bir kadın gördüğünde gelecekle ilgili öngörüsü olan, sağlam adımlar atan ve o kadının hislerinin ne kadar güçlü olduğunu, hissettiklerinin nasıl gerçekleştiğini yavaş yavaş gördüklerinde zaten ona her geçen gün daha çok alan açıyorlar. Ben bunu kendi hayatımda, kendi iş hayatımda deneyimliyorum ve o yüzden de kadınlara işte Nevşah Enstitü müfredatı içinde iş yaşamında ustalık programında bu konuda destek oluyorum. Yani içsel rehberliğini güçlendirerek iş hayatında daha iyi nasıl ilerlersin? Bir sonraki videoda da yine sizden gelen taleple birlikte özellikle kadın girişimcilere, bir kadın girişimciysen ya da bir kadın girişimci olmak istiyorsan nelere dikkat etmen lazım, nasıl ilerlemen lazım? Bununla ilgili bir video var, geliyor. Teşekkürler. Beğen tuşuna basmayı hatırlatıyorum. Görüşmek üzere.